Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 188. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü, boğazdan z peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Neden ince okunması gerekiyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Katiluhum derken hüm devam ediyorum. Katiluhum yu'a a boğazdan z peltek ve ince. Yuazzib zib derken <coughs> bakın B harfi cezim almış. B harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Zib, zib bu şekilde. Yuazzibhumullahu derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Hümullahu bi eydiküm ve yuh boğazdan yuhzihim z keskin ve yuhzihim, yani ne demek keskin? Peltek değil. Yani bir peltek z var, bir de bu normal keskin z var. Peltek z değil. Karıştırmayın. Ve yuhzihim ve yansurkum derken bakın burada cezmin onundan sonra sat gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yani ve yansurkum. Surkum derken ra harfi cezimli. Ra harfi cezimli ise öncesindeki harfe harekesine bakıyorduk. Üstte mi? Üstte. O zaman yani ra harfine üstten bağlanıyor. Dolayısıyla ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Ama öncesindeki harfin harekesi altta olsaydı, yani ra harfine alttan giriş yapılsaydı o zaman ince okunacaktı ra harfi. Burada ra harfi kalın okunuyor. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İhfayı da unutmayalım. Ve yansurkum. Bu şekilde. Devam edelim. Aleyhim, a boğazdan aleyhim ve yeşfi sudu, su kalın, dü ince. Sudura kavmim derken tenvinden sonra <coughs> mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Cezimli elifi de unutmayalım. Kavmim müminin, müminin bu şekilde. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulü okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve yüz z peltek ve ince ve yüz hib hib derken B harfi cezm almış. Burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve yüz hib gay ga boğazdan gay za za peltek ve kalın. Gay za gay za kulubihim deyip durduk. En son harf zaten cezimli. Devam edelim. Ve yetubullahu derken burada Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Büllahü. Ama bü ince unutmayın. Bakın bü, çünkü B harfi ince bir harftir. Bu B harfinin mahrecinden ödün vermiyoruz. B ince, Allah lafzı kalın. Ve yetübullahu billahu ala boğazdan ala şu çekerleri mutlaka bir elif uzatıyoruz.
Yani şu şekilde çeker işareti harfin <coughs> hem üstüne hem de altına gelebilir. Bu gördüğümüzde bir elif miktar uzatmamız gerekiyor. Ale men derken cezimli nundan sonra y gelmiş. O zaman burada ne var? Arkadaşlar idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Bir de burada uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada da meddi muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Dursak da geçsek de iki elif uzatmamız gerekiyor. Meddi muttasıl tecvidi olduğu için. Neden iki elif? Çünkü hadrosunda okuyoruz. Bir de duracağımız zaman bakın son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Dolayısıyla burada cezimli elif var. Cezimli elif de nasıl duruluyordu? Gösteriyorum. <coughs> Şöyle bakın. Men yeşâ. Bu şekilde. Men yeşâ. Bu şekilde. Devam edelim. Ve ince Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü neden kalın okunuyor? Allah lafzı. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Vallahu ali boğazdan alimün. Tenvinden sonra ha gelmiş. O zaman burada arkadaşlar ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Mün ha bu şekilde. Alimun hakim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Em hasibtüm derken B harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Burayı hafif bir vurguluyoruz. Sibtüm. Hasib, sibtüm. Bu şekilde. Devam edelim. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. En tutrakü. En tutrakü. Devam edelim. Ve lemme şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve la, yani nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Unutmayın. Ve lemme boğazdan ya'lemillahu derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Ya'lemillahüllezine cahadu minkum derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Minkum. Devam edelim. Ve lem yettehizu hı boğazdan zü peltek ve ince. Yettehizu min dunillahi derken cezim nunundan sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Min dunillahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Dunillahi ve la, la bir elif uzatıyor. Unutmayın. Şu üstün neye ait? Lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lam elifin sonundaki şu elif ise <coughs> arkadaşlar hareketsiz elif. Dolayısıyla L bir elif uzatıyor. Ve la, yani kısaca şunu söyleyeyim. Lam elif harfini, yani bu lam elif harfini tek harekeli gördüğünüzde, yani sadece böyle bir tane üstün veya bir tane esre, yani tek harekeli gördüğünüzde bir elif miktar uzatacaksınız. Bu kadar. Ve la, la bir elif uzatıyor. Ve la rasulihi ve lel müminine. Bakın cezimli nun, cezimli elif böyle okunuyor. Müminine bu şekilde. Ve lel müminine veliceh deyip durduk. En sonunda durak var.
İki noktalı T gelmiş. Neydi bunda kural? Ayet veya durak sonunda gelirse böyle T ve duracağımız zaman ne yapıyorduk? Şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece H harfi kalıyor. Harekete cezime dönüşüyor. Yani şu iki üstün gidiyor, cezim geliyor. Dolayısıyla burada sadece ne kaldı? Cezimli H kaldı. O zaman böyle duruyoruz. C bu şekilde. Velice bu şekilde. Devam edelim. Ve ince, Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapıldığı için <coughs> Allah lafzı kalın okunacak. Vallahu habi, ha boğazdan habirun. Tenvinden sonra B gelmiş. O zaman burada <coughs> ne var? İklap tecvidi var. Bunu ne yapacağız? Bir elif miktarı dudaktan tutacağız. Rum bime habirum bime boğazdan ta'melun ta'melun. En sonunda meddi arız tecvidi var. Bir elif miktarı ne yapacağız? Uzatacağız. Öyle duracağız. Çünkü meddi arız tecvidini hadr usulünde meddi arız tecvidi bir elif miktarı uzatılırdı sadece. Devam edelim. Ma kâne, ma kâne lil müşrikîne. En derken cezimli nun var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam-ı me'algune tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En ya'muru, en ya'muru. Devam edelim. <coughs> Mesacidallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Mesacidallahi şahidine ala a boğazdan L uzun met var bakın. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Ala enfusihim derken cezimli mimden sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. İklap yapacağız. Yani dudaktan bir elif tutacağız. Him bil küfr. Bu şekilde. Him bil küfr. Duracağız. Durak var. Sonra harfin harekesi cezme dönüşüyor. Şimdi küfr deyip durduk. Ra harfi burada ince küfr. Kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü Ra harfi cezimliyse öncesindeki harfi harekesine bakıyorduk. Öncesindeki harf de cezimli. O zaman bir öncesindeki harfe bakıyoruz. O da üstten bağlanıyor. Yani Ra bir öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Ra harfine böyle üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Ra harfi kalın okunacak. Bil küfr. Bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Ü burada arkadaşlar uzatmıyor. Neden uzatmıyor? Çünkü altında gasr var. Bu ne demek arkadaşlar? Gasr varsa tam gasr ne demekti? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla bu ü'yü uzatmıyoruz. Buradaki L de arkadaşlar iki elif uzatması gerekiyor. Neden? Çünkü hadr usulünde meddi muttasıl tecvidi iki elif miktarı uzatılır. Burada meddi muttasıl tecvidi var. Ulaike Devam edelim. Ha boğazdan habidat a'maluhum boğazdan a'maluhum. Devam edelim. Ve finnari. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve finnari hum. Yani neden tutuyoruz dedim. Şunu unutmayın arkadaşlar, şu kuralı. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Bunu unutmayın. Yani nun harfini şeddeli gördüğünüzde veya mim harfini şeddeli gördüğünüzde mutlaka bir elif miktar tutmanız gerekiyor. Ve finnârihum halidun. Ha boğazdan halidun. En sonunda yine bir elif uzatıyoruz. Medde arız tecvidi var. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnneme ya'muru. Bakın boğazdan ya'muru mesacidallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Mesacidallahi men amene derken <coughs> bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt okunacak. Men amene. Billahi derken Allah lafzı burada arkadaşlar ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Billahi vel yevmil ahiri. Bir elif uzatıyor. Çeker işareti var. H boğazdan, boğazdan, H boğazdan ahiri ve ekames salate. Sağ kalın. M ince ve ekames salate ve atez zekate. Z keskin. Devam edelim. Ve lem yahşe. Yah boğazdan şe illallâhe derken Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. <coughs> İllallâhe fe'ase a boğazdan fe'ase uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktarı uzatacağız. Ü alt arkadaşlar uzatmıyor burada kesinlikle. Çünkü altında gasr yazıyor. Gasr ne demekti? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demekti. Burada da arkadaşlar bakın uzun metten sonra da küçük elif geldiği için yani şu esre şu küçük elife ait. Burada okunan elif harfidir. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var. Burayı da iki elif uzatmamız gerekiyor. Bakın burada munfasıl bir elif. Burada muttasıl iki elif. Ü'yü de uzatmıyoruz. Fe'asâ ulâike en yekûnü derken cezimli nundan sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yekûnü. Devam edelim. Minel muhtedin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvit var. Bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ece'altüm sikayetel ha derken bakın uzun metten sonra elif gelmemiş. Dolayısıyla muttasıl veya munfasıl yok. Peki ne var arkadaşlar? Cim harfi gelmiş, bir de şedde almış. Şimdi hatırlayın, ben Meddi Lazım isimli bir ders yapmıştım. Meddi Lazım tecvidini anlatmıştım. Orada demiştim ki uzun metten sonraki harf şedde almışsa veya cezim almışsa orada meddi lazım tecvidi var demektir.
Dolayısıyla bakın burada uzun metten sonraki harf şedde almış. Dolayısıyla burada meddi lazım tecvidi var. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada 3 elif miktar uzatmamız gerekiyor. Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Yani sikayetel hacci ve imaratel mescidil harami kemen derken <coughs> bakın cezimli nun var. Sonra elif gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Kemen amene. Bir elif uzatıyor. Şu çeker işaretlerini bir elif uzatmayı unutmayın. Kemen amene billahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Billahi vel yevmil ahiri. Hı boğazdan ahiri ve cahede fi sebilillah derken Allah lafzı <coughs> burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta, Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Lillah, sebilillah derken en sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. La bir elif uzatıyor. Neden? Çünkü şu üstün lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lam elifin solundaki elif ise harekesi olduğu için L bir elif uzatıyor. Ben buna çok pratik bir şey söylemiştim. Ne demiştim? Eğer ki bu lam elif harfini tek bir harekeli görürseniz mutlaka bir elif uzatın. Bu kadar. Yani bakın sadece üstün var. Yani bir tane böyle harekesi varsa sadece. Bazen iki tane falan alabiliyor. Onun için diyorum. Eğer ki tek bir harekesi varsa bir elif uzatın. La yestevüne. Bakın altında med var. Med var. Med ne demek? Tam üzerimdeki harfi mutlaka bir elif uzat demek. Dolayısıyla bu v'yü bir elif uzatacağız. La yestevüne indallah. Ay boğazdan cezimli nun var. Sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İndallah derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Allah lafzına üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Ama D harfi ince okunacak. Dikkat edin. Çünkü D harfi ince bir harf. En sonunda da burada <coughs> medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. İndallah bu şekilde. Devam edelim. Ve ince Allah lafzı kalın. Allah lafzı neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahu la bir elif uzatıyor bakın. La yehdil kavme zalimin. Za peltek ve kalın. Zalimin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. <clears throat> Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Bakın bir de burada mim durağı var. Arkadaşlar hatırlayın ben 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada şöyle bir şey demiştim. Mim durağında mutlaka durmalıyız. Yoksa anlam bozulabilir. Dolayısıyla bu mim durağında mutlaka durmalıyız. Öyle söyleyeyim kısaca. Zalimin. Yani bu arada da gelse, böyle ayet sonunda da gelse mim durağını gördüğünüzde mutlaka durun. Birleştirmeyin. Durun.
Devam edelim. Ellezîne âmenû ve hâcerû ve câhedû fî sebîlillâhi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak. Fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim derken <coughs> cezim nunundan sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa ve enfusihim. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilirdi. Yani her halükarda geçeceğimiz için devam ediyorum. E'zamı, za peltek ve kalın, zamı dereceten derken tenvinden sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Ten, ay bu şekilde. Dereceten indallah bu şekilde. Cezimli nun var. <coughs> Sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dellah bu şekilde. Indallah bu şekilde. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Yani bir elif uzatarak duruyoruz. Indallah bu şekilde. Devam edelim. V ince Ü arkadaşlar burada uzatmıyor. Çünkü altında gasr yazıyor. Gasr varsa tam üzerindeki harfi asla uzatmıyorduk. Buradaki uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl var. Muttasıl iki elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Hadır usulünde okuduğumuz için. Ve ulaike humul faizun deyip durduk. Burada arkadaşlar yine bakın burada uzun metten sonra küçük elif geldiği için yani şu esre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada meddi muttasıl var ve iki elif uzatmamız gerekiyor. Şu zü keskin zü, peltek değil. En sonunda da meddi arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için burayı da sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.